Derslerimizde kullanabileceğimiz veya çeşitli sosyal etkinliklerde birbirimize sorabileceğimiz bir el kaldırmadan çizme oyunu. Bir gemimiz var. Başka örneklerle de bu alanda video çekmek istiyorum. Bu gemiyi el kaldırmadan ve bir geçtiğimiz noktadan bir daha geçme, geçmeden nasıl çizebiliriz? Matematik, geometri öğretmenleri, resim öğretmenleri, sınıf öğretmenleri çok rahat sınıflarında etkinlik olarak kullanabilir. Öncelikle bayrağı tamamlıyoruz. Bayrağı alt köşeden dolanıp kırmızıyla tamamlayalım. Ardından üçgeni tamamlıyoruz. Bakın hiç el kaldırmadan çiz-, çizdiğimiz bir şekil. Devamında yarım daireyi dolanıyoruz. Şöyle dolanalım. Geriye sadece düz bir çizgi kalıyor. Onu da morla bitirelim. Gördüğünüz gibi bir geçtiğimiz noktadan bir daha geçmedik. Ve elimizi hiç kaldırmadık diyebiliriz. Renk değiştirmemizin sebebi aşamalar daha net görünsün diyeydi. Tek renkte yapılabilir. Hatta tek renk bir deneyelim. El kaldırmadan hop gidiyoruz. El kaldırmadan şekli dolaşıp bitiriyoruz.